Merhabalar gençler. Bugün yeni bir ders videosuyla birlikteyiz. İşleyeceğimiz konu klasik mantığın 3. ünitesi içerisinde yer alan döndürmeler konusudur. Bu konudan da biraz korkulur ama dediğim gibi kurallara hakim olduktan sonra korkmaya da gerek yok. Oldukça zevkli derstir mantık dersi. Düz döndürmeyle başlayalım. Düz döndürme nedir? Nasıl yapılıyor? Bir önermenin niteliğini ve doğruluk değerini bozmadan öznesini yüklem, yüklemini ise özne yapmaktır. Bir önermenin niteliğini ve doğruluk değerini bozmadan, buraya dokunmadan öznesini yüklem, yüklemini özne yapmaktır. Kuralımız bu. Bu kuralı bilmeliyiz. Döndürme konusunu anlatırken bizim kullandığımız artık bir deyim haline gelen kalıplaşmış iki sözcüğümüz var. Birini ters döndürmede kullanıyoruz, birini düz döndürmede kullanıyoruz. Düz döndürmede kullandığımız sözcük Ekrem camı kırdı. İşi biraz daha kolaylayalım ve anlaşılır hale getirelim diye. Bakalım önermelerde bu döndürmeleri nasıl yapıyoruz? Birincisi, tümel olumsuz bir önermenin düz döndürmesi yine tümel olumsuzdur. Hiçbirle başlayan, değildirle biten önermemizi hatırlıyorsanız karşı olum karesinde anlatmıştık. E idi sembolü hiçbirle başlar, değildirle biterdi. İşte bunun düz döndürmesi yine kendisidir. E, E, Ekrem camı kırdı da E, E. Örnek, hiçbir fare balina değildir. Hiçbir balina fare değildir. Ne yaptık burada? Özneyi aldık, yükleme koyduk. Yükleme aldık, özneye koyduk. Aynen buradaki kuralı uyguladık. İkincisi, tümel olumlu bir önermenin düz döndürmesi tikel olumludur. Tümel olumlu bir önermenin düz döndürmesi tikel olumludur. Tümel olumlu önerme her, bütün ile başlar. Dır, dir, dur, durla biter demiştik. Sembolü de A'ydı.
Tikel olumlu önermemiz de bazıyla başlar, dır, dirle biter, sembolü I demiştik. İnci size eşlik ediyor bu arada. Örneğimize baktığımızda bütün bitkiler canlıdır. Bütün, değil mi? Bütünle başladı, dırla bitti. A. İkincisine baktığımızda bazı canlılar bitkidir. Sembolümüz I, bazıyla başladı, birle bitti. Ne yaptık burada? Özneyi aldık, yükleme koyduk, yükleme aldık, özneye koyduk. Üçüncü önermemize baktığımızda tikel olumlu bir önermenin düz döndürmesi yine tikel olumludur. I'nın düz döndürmesi yine I'dır. Yani bazıyla başlayıp bir, dırla biten önermemizin düz döndürmesi yine kendisidir. Örnek: bazı arabalar kırmızıdır. Nereye geldik? I. Bakalım tikel olumluya. Yine bazı kırmızılar arabadır. Kendisinden geldi, yine kendisine döndü. Ne yaptık burada? Özneyi aldık, yükleme koyduk, yükleme aldık, özneye koyduk. Bir tane önermemiz kalıyor. O da tikel olumsuz gençler. Tikel olumsuz bir önermenin düz döndürmesi yoktur. Düz döndürmede kural gereği birinci önermenin doğruluk değeri neyse ikinci önermede de aynı olması gerekiyor. Zaten kuralımız burada doğruluk değerini bozmayacaktık. Ama tikel olumsuz bir önermede düz döndürmeyi yapmaya kalkıştığımızda doğruluk değeri bozuluyor. Örneğimiz burada. Bazı insanlar öğrenci değildir. Bazı öğrenciler insan değildir. Görüldüğü gibi önermenin yapısı değişmektedir. Şimdi biz bunu karşı olum karesi dediğimiz Aristoteles karesi üzerinde de gösterelim. Nasıl yapıyoruz? A'nın düz döndürmesi I'dır. Yani A burada ne vardı? Bütün her, tümel olumluydu burası. Bütün herle başlar.
Dır, dir, dur, durla biter demiştik. Bunun düz döndürmesi i'ya döner. Bazı ile başlar, dir, dır ile biter. İkinci e'nin düz döndürmesi yine e'dir. Burası da tümel olumsuz bir önermeydi. Hiçbirle başlar, değildirle biter dedik. Yani yine kendisinden kendisine dönüyor. I'nın düz döndürmesi, I da tikel olumlu bir önermeydi biliyorsunuz. Bazı ile başlar, dır, dirle biter demiştik. Bu da yine kendisinden kendisine döner. Demiştik gençler, tikel olumsuz önermenin düz döndürmesi yoktur. Biraz önce açıklamıştık. Neden? Çünkü önermenin doğruluk değerini ve niteliğini bozmaktadır. Gelelim ikinci konumuz olan ters döndürmeye. Bir önermenin niteliğine ve doğruluk değerine dokunmadan öznenin olumsuzunu yüklemine, yüklemin yerine, yüklemin olumsuzunu da öznenin yerine yazmaktır. Tekrar ediyorum. Bir önermenin niteliğine ve doğruluk değerine dokunmadan aynı şekilde öznenin olumsuzunu yüklemin yerine, yüklemin olumsuzunu da öznenin yerine koymaktır. Burada da dediğim gibi kullanacağımız bizim kalıplaşmış deyimimiz Erol motor satar. Bakalım birinci önermemiz. Tümel olumsuz bir önermenin ters döndürmesi tikel olumsuzdur. Tümel olumsuz bir önermenin ters döndürmesi tikel olumsuzdur. Şöyle de bunun üzerinden de gidersek daha anlaşılır olur. Bu tanıma baktığımızda tümel olumsuz dediğimiz buradaki önermenin ters döndürmesi altı olan tikel olumsuzdur. O. Bakalım. Hiçbir taş sıvı değildir. Dedik tikel olumsuz altı döndürmesi, ters döndürmesi. Bazı sıvı olmayan taş olmayan değildir. Ne yaptık biz burada? Aynen bu tanımda olduğu gibi öznenin olumsuzunu aldık yüklemin yerine, yüklemin olumsuzunu aldık öznenin yerine yazdık. Gelelim ikincisine.
Tikel olumsuz bir önermenin ters döndürmesi yine kendisidir. Tikel olumsuz bir önermenin ters döndürmesi yine kendisidir. İşte tikel olumsuz o bazıyla başlar, değildirle biter demiştik. Bakın yine kendisinden kendisine döner. Yani o o'dur. Tikel olumlu bir önermenin ters döndürmesi gençler yoktur. Neden? Çünkü yeni önermenin doğruluk değerini değiştirmektedir. Örnek veriyorum. Bazı insanlar ressamdır. Bazı ressam olmayan insan olmayandır. Nerenin yok? Buranın yok. Ters döndürmede. Düz döndürmede ise buranın yoktu. Şimdi tümel olumsuzu söyledik, tikel olumsuzu söyledik ama tümel olumludan bahsetmedik. Tümel olumlu önermenin ters döndürmesi yine kendisidir. A'nın ters döndürmesi yine kendisidir gençler. Bu konuya dair anlatacaklarım bu kadar. Üzerinde sorular çözüldükten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Tekrar edeceksiniz, sorular çözeceksiniz ve konuları pekiştireceksiniz. Başka bir ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.